Normalde yazmış olduğumuz program verdiğimiz işleri sırayla önce ilkini bitirip sonra diğerinden devam ederek senkron bir şekilde çalışır. Ama asenkron programlamada ise bu işlerimizi ilkinin bitmesini beklemeden hepsini aynı anda başlatıp eş zamanlı olarak çalışmalarını sağlayabilir. Şimdi Python'da bunu nasıl yapacağız beraber bakalım. Önce normal bildiğimiz gibi bir fonksiyon yazalım. Yani şöyle örneğin herhangi bir yerden işte bir veri tabanından veya bir yerden bir veri getiren bir fonksiyon olsun. O yüzden ismine mesela getData diyebiliriz ve işte print olarak veri getiriliyor falan diyebiliriz. Şimdi bu fonksiyonu nasıl çalıştırıyoruz? Çağırmamız lazım değil mi? Burada dümdüz bu fonksiyonu çağırınca ve programı çalıştırınca bildiğimiz gibi işte veri getiriliyor diye yani fonksiyon içerisini çalıştırdı. Şimdi biz asenkron bir şekilde bir sürü işlerimizi hani aynı anda yaptırmak için aslında fonksiyonları kullanacağız. Yani bu fonksiyonu asenkron bir şekilde çalışabilir yapacağız. O yüzden ilk adım olarak fonksiyonun başına async keyword'ünü bu şekilde yazdığımız zaman bu fonksiyon artık asenkron bir fonksiyon oldu. Şimdi ben bu fonksiyonu çağırmaya çalışırsam bakalım ne olacak. Gördüğüm gibi fonksiyonu çağırınca hani içeriği çalıştırmak yerine bir uyarı mesajı verdi. Diyor ki get data coroutine'i hiçbir zaman await edilmedi diyor. Yani bekletilmedi diyor. Bunu demesinin sebebi şu. Get data'nın üstüne geldiğim zaman gördüğüm gibi bana bir coroutine objesi return ediyor. Yani ben fonksiyonu çağırdığım zaman bu fonksiyon artık asenkron olduğu için direkt içeriği çalıştırmıyor. Bunun yerine buraya coroutine diye bir obje return ediyor. Yani coroutine objesini hani eş zamanlı bir şekilde çalışabilen bir obje düşünelim. Yani biz bu fonksiyonu çağırıp coroutine objesini elde ettikten sonra bunun başına await deyip bu coroutine objesinin çalışmasını bekletmemiz lazım. Ancak gördüğüm gibi kabul etmiyor. Diyor ki await sadece asenkron fonksiyonların içerisinde yazılabilir. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bizim bütün asenkron fonksiyonlarımızı yöneteceğimiz bir fonksiyon olsun. İşte bir main fonksiyon olsun ve o da tabii ki de asenkron olsun. Şöyle main bir fonksiyon yazalım. Bu main asenkron fonksiyonumuzun içerisinde geri kalan bütün asenkron işte görevlerimizi, fonksiyonlarımızı burada kullanalım. Şimdi print deyip main başlatılıyor diyelim. Hani ekranda anlayalım önce ne çalışıyor diye bir printler koyalım. Ve main'in sonuna main bitti diyelim. Şimdi biz burada getData fonksiyonunu çağırınca asenkron olduğu için ne dedik? Coroutine dönüyor. O yüzden bunun başına await deyip fonksiyonun içini çalıştırıp bitmesi için burada bekliyoruz. Şimdi bizim main fonksiyonumuz, yani bütün asenkron fonksiyonlarımızı, görevlerimizi kullanacağımız fonksiyon da bir asenkron fonksiyon. E bunu nerede await diyeceğiz? İşte burada bizim diğer bütün asenkron fonksiyonu kullandığımız bu ana fonksiyonu Python'ın kendisinde bulunan asyncio paketini import ediyoruz ve en aşağıda asyncio run deyip içerisine bizim main fonksiyonunu direktmen çalıştırdığımız zaman bunu kendisi run fonksiyonu içerisinde çalıştırıyor. Yani aslında bizim bir tane ana asenkron fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon içerisinde diğer bütün görevlerimizi, asenkron fonksiyonları bu şekilde çağırıp çağırıp kullanacağız. Tamam, şimdi programı çalıştıralım. Gördüğüm gibi main başlatılıyor. Şuradaki print, ardından await get dediğimiz için artık bu bize gelen coroutine objesini bekletip çalışmasını sağladık ve veri getiriliyor bastı. Ardından main bit diye ekrana bastı sırayla. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapalım. Get data fonksiyonun içerisinde veri getiriliyordan sonra şurada kodumuz iki üç saniye beklesin. Yani sanki gerçekten veriyi getiriyormuş gibi bir zaman kaybetsin. O yüzden yine Asyncio paketinde sleep diye bir fonksiyon var. Bu sleep fonksiyonu direkt içerisine işte üç saniye deyince üç saniye kodu bekletiyor ama sleep de bir asenkron bir fonksiyon olduğu için bunun başına da burada await diyeceğiz. Ve fonksiyonun tam bu satırına geldiğimiz zaman kodumuz üç saniye duracak. Neden time nokta sleep'i kullanmadık bu arada? Bildiğimiz işte hani klasik time sleep var ya. Sebebi şu: time sleep bizim bütün programımızı komple durduruyor. Ama async I O'daki sleep asenkron programlama yaptığımız için sadece bu fonksiyonu, yani tam olarak şurada fonksiyonun içerisini üç saniye durduruyor. Yani bizim birden fazla oluşturduğumuz diğer tasklarımızı, diğer fonksiyonlarımızı durdurmayacak. O yüzden kullanıyoruz. Ve şimdi bu üç saniyeyi direkt parametre olarak alalım. Yani saniye işte second anlamına gelen böyle integer bir parametre alalım ve bunu buranın içerisine koyalım. Ve yine fonksiyon sonunda veri getirildi diyelim anlayabilmek için. Şimdi getData fonksiyonunu kullanırken içerisine üç saniye deyince burada üç saniye duracak. Bunu şöyle yapalım. Bu bize hani bir coroutine objesi dönüyor. Biz bunu await dememiz lazım ya. O zaman ben bunu şöyle mesela task bir, yani görev bir diye bir değişkene atasam şu anda elimde coroutine objesi var. Ben bunu gidip await deyip task bir dediğim zaman artık bu fonksiyonun içerisini çalıştıracak, değil mi? Zaten az önce yaptığı şey oydu. Sadece değişkene atadım. O zaman bir tane daha task oluşturalım. Yine aynı fonksiyona getData deyip mesela bu fonksiyonda beş saniye beklesin kendi içerisinde. Ve yine await task iki demem lazım. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Gördüğüm gibi main başlatılıyordan sonra veri getiriliyor diyor ve veri getirildi. Ardından yine veri getiriliyor ve beş saniye sonra yine veri getirildi dedi. Yani ne yaptık? Burada coroutine objelerimizi oluşturduk, görevlerimizi oluşturduk. Fonksiyon burada çalışmadı. Biz ne zaman await dediysek bu bize gelen coroutine objesine, burada sırayla önce task biri çalıştırdı. Ardından task ikiyi burada çalıştırdı. Sonra da main bitti dedi. Yani şurayı hatta şöyle main bittiyi şu araya alırsak, yani await'ten önceye alırsak kodu tekrar çalıştırdığımda gördüğüm gibi main başlatılıyor ve main bitti dedi. Direktmen yani şurada başlatılıyor dedikten sonra burada bitti dedi. Çünkü burada aslında fonksiyonları çalıştırmadık. Burada sadece çalıştırmaya hazır olan bu coroutine objelerini oluşturduk. Ne zaman await dersek o zaman fonksiyonlar çalıştı. Yani main bitti'nin hemen buradan sonra print olmasının sebebi await'leri aşağıda yaptık. Yani fonksiyonlar aşağıda çalıştı. Tamam, şimdi burada await dedik ama testler, yani görevlerimiz eş zamanlı aynı anda çalışmadı. Önce birisi çalıştı işte üç saniye sonra bitti. Ardından ikinciyi çalıştırdık ve bu beş saniye sonra bitti. Biz bunları aynı anda başlatmak istiyoruz normalde. İşte bunu dümdüz böyle await dersek sırayla, yani bildiğimiz işte senkron bir şekilde çalıştırıyor. Biz burada şöyle yapmamız lazım. Main bittiği artık şuraya alabiliriz. Bunu zaten anladık. Tasklarımızı direkt böyle oluşturmak yerine hani kendimize bir coroutine objesini oluşturup await demek yerine şöyle oluşturacağız. Asyncio paketinde create task denen bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun içerisine doğrudan şurada yaptığımız gibi fonksiyonu çağıracağız. Yani bir coroutine objesi oluşturacağız. Get data deyip direkt içerisine yine üç diyebiliriz. Ve aynı şekilde artık task ikiyi de bu şekilde oluşturacağız. Şurada bu da beş saniye beklesin. Şimdi bu şekilde Asyncio'daki create task kullanınca örneğin mesela veri getirildi demek yerine şurada direkt return deyip bir veri dönelim. İşte rastgele bir şeyler dönebiliriz. Örneğin şuraya gönderdiğimiz saniye parametresini burada dönelim. Hani hangi fonksiyondan ne geldiğini de tam olarak anlamış oluruz. Ve şimdi biz await dediğimiz zaman aslında bu fonksiyonu gerçekten çalıştırıp bekliyordu ya. Örneğin task birin sonucunda bana return olacak datayı direktmen şöyle alalım, işte data bir diyerekten ve yine aynı şekilde diğeri için de bize return olacak şeyleri alalım böyle. Ve yine burada main bit demeye artık gerek yok. Direkt data bir virgül data iki diyelim. Yani bize return olan bu değerleri direktmen print etmeye çalışalım. Kodumuzu çalıştıralım. Gördüğüm gibi aynı anda veri getiriliyor oldu. Yani bu bizim iki görevimizi, burada await dediğimiz şeyleri aynı anda başlattı ve ikisi bittikten sonra burada diğer satırlara devam etti. Yani biz burada mesela yine bir tane daha task oluşturalım. Şöyle üç diyelim. Buna da mesela bir saniye beklesin. Ve yine aynı şekilde data üç deyip burada await task üç diyelim. bir gönderdiğimiz için ne gelecek? Bize yine burada bir gelecek. Ve data üçü de ekrana print edelim. üç, beş, bir print olması lazım. Geldik. Programı çalıştırdım. Gördüğüm gibi artık üçünü aynı anda başlattı ve hepsi bittikten sonra, yani bu üç saniye sürüyor, bu beş, bu bir saniye sürüyor ya. Hepsini aynı anda başlatıyor ve hepsi bittikten sonra data bir, data iki, data üçü gördüğüm gibi ekranda görüyorum. Bu şekilde sırayla, yani önce bunu üç saniye bekleyip sonra bunu beş saniye bekleyip falan diye böyle beklemek yerine üçünü aynı anda başlattık. Hepsi bittikten sonra işlerimize devam ediyoruz ve bu sayede aslında zamandan tasarruf ettik. Şimdi şunu isteyebiliriz. Mesela ben önce ilk ikisini çalıştıracağım ve print edeceğim. Yani şöyle işte data bir ve data iki ekrana print edelim. Ve ardından bizim task üçümüzü çalıştırmak istiyorum diyebiliriz. Yani şu şekilde. Biz bu create task fonksiyonunu bu iki await bittikten sonra burada yapmamız lazım. Yani await'lerden sonra task oluşturmamız lazım. Şimdi bu şekilde kodumu çalıştırdığım zaman gördüğüm gibi ikisi veri getiriliyor oldu. Yani şu ikisini awaitledi ve bittikten sonra üçüncüsünü veri getiriliyor dedi. Yani bunu iki görevi await ettikten sonra create task ile oluşturunca, ardından bunu await deyince bu ikisinden bağımsız bir şekilde çalışmış oldu. Yani şu ikiliyi eş zamanlı bir şekilde çalıştırdık ve bittikten sonra üçüncü task'imizi oluşturduk ve bunu ayrı bir şekilde çalıştırmış olduk. Tamam, şimdi şöyle bir kullanım var. Biz burada hani testlerimizi teker teker oluşturduk böyle ve await deyince aynı anda çalıştı. Yani az önce yaptığımız şeyi hatırlayalım şu şekilde. Burada üç tane task oluşturduk ve bu yüzden await'lerin üçü de çalıştı. Tamam, bir sıkıntı yok burada ama kolay bir kullanım var. Teker teker testleri oluşturmak yerine şöyle yapıyoruz. Asyncio paketinden gather dediğimiz bir fonksiyon var. Yani gather'ın hani Türkçeden anlamını bir şeyleri böyle hani toplayıp biriktirmek, domates toplamak gibi düşünebiliriz. Bunun içerisine doğrudan fonksiyonumuzu çağırıp yani coroutine objemizi gönderiyoruz. Az önce mesela üç tane ayrı ayrı oluşturmuştuk ya, yine aynı şekilde get data üç diye oluşturalım. Get data beş vardı, bir de get data bir vardı. Yine aynı şekilde buraya doğrudan gönderiyoruz. Yani ayrı ayrı create task demek yerine direkt buraya gönderiyoruz sırayla. Ve bu gather fonksiyonu da asenkron bir fonksiyon olduğu için burada Await dememiz lazım. Şimdi buranın içerisine gönderdiğim bu coroutine objelerini az önce biz hani teker teker hepsini await task bir, task iki falan yaptık ya. Bunu direktman kendi içerisinde hepsine yapıyor. Yani aynı anda eş zamanlı olarak bütün fonksiyonları çalıştırıyor ve bu fonksiyonlar bir data return ediyor ya. Bütün hepsini eş zamanlı olarak çalıştırıp döndükleri bu datayı bir listenin içerisinde bize geri getiriyor. Yani şöyle mesela results diye bir değişkene atarsak bu listeyi ve ekrana direkt print edelim. Şimdi kodu çalıştırdığım zaman gördüğüm gibi yine üçünü aynı anda başladı. Yani bizim yaptığımız şeyler aynı şeyi yaptı ve böyle daha pratik oldu. Ardından listenin içerisinde sırayla bu fonksiyonların return ettiği dataları bize geri getirdi. Artık işte hani for döngüsüyle istediğim gibi bu dataları kullanırım. Bu şekilde yani az önce yaptığımız şeyi gather fonksiyonu ile çok daha pratik bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi burada şöyle bir kullanım daha var. Gather fonksiyonu çok basit, değil mi? Direktmen asenkron fonksiyonları çağırıp işte coroutine objelerini direktmen gönderiyoruz. Ama mesela bu fonksiyonun içerisinde herhangi birisinde mesela hata çıksa, diyelim veri tabanından getirirken bir şey oldu, hata çıktı bir tanesinde. Gather fonksiyonu bu hataları yönetmiyor. Gather fonksiyonunu kullanmak yerine tamamen aynı mantık başka bir yöntem daha var. Onu şöyle yapacağız. Önce mesela kendimize hani görevler, yapacağımız işler diye bir liste oluşturalım. Bu listenin içerisine asenkron bir şekilde yapmak istediğimiz işleri ekleyeceğiz. Şimdi Python'da hani bildiğimiz with bloğu var ya, hani context manager. Yanına mesela bir tane işte hani class oluşturup as deyince bu class'tan bir tane oluşturuyordu ve ben burada kullanıyorum bildiğimiz şey. Bu with blokları aynı şekilde async, yani asenkron with bloğu olarak da tanımlayabiliyoruz. Ve burada asyncio paketinden task group denilen bir class var. Bu class'tan bir tane oluşturuyor. Yani asenkron bir context manager aslında bu. Bu yüzden buraya asenkron dedik. Şimdi mesela bunu as işte task group T G diye alalım, ismi olarak öyle olsun. Bu with bloğun içerisinde task grubu kullanaraktan, yani şu bizim class'ımızı kullanaraktan T G'yi create task diyoruz ve yine ilk başta yaptığımız gibi buraya get data deyip mesela üç deyip yine coroutine objesini buraya pass ediyoruz. Ve bu create task bize yeni bir task return edecek ve şimdi bu task'i en başta oluşturduğumuz listeye append deyip ekleyelim ve şimdi birkaç tane daha task oluşturalım. Hepsini direkt hani şöyle teker teker oluşturmak yerine şöyle yapabiliriz. Bir for döngüsü yazarız. üç, beş ve bir diye böyle bir listeden elemanları tek tek alır ve şurada üç dediğimiz yere i'yi koyarsak üç, beş, bir için bu işlemleri tek tek yapacak ve hepsini task listeme append ediyorum. Şimdi task group şunu yapıyor. Create task. Bu bloğun içerisinde oluşturduğumuz create task dediğimiz bütün fonksiyonları bu bloktan çıktığı zaman, yani kod artık devam etmeye başladığı zaman, devam etmeden hemen önce burada oluşturulmuş bütün testleri bizim için await deyip eş zamanlı olarak çalıştırıyor. Yani bizim kodda en başta yaptığımız şey vardı ya, şöyle önce oluşturmuştuk, sonra await bir, iki, üç diye böyle tek tek yazmıştık ya. Bunların hepsini çıkarken bizim için yapıyor ve eş zamanlı olarak çalıştırıyor. Ve biz bu taskleri bu listenin içerisine atmıştık ya. Ben burada bu listenin içerisini direktmen şöyle mesela for döngüsüyle dönersem print Deyip her bir task'in result fonksiyonunu çağırdığım zaman bu görev sonucunda bana ne return olduysa bu return olunan değeri getiriyor. Daha iyi anlamak için mesela şuraya bir print koyalım. With bloğu sonrası diyelim. Kodumuzu çalıştıralım. Gördüğün gibi üç tane veri getiriliyor oldu şu print'ten önce. Yani bu with bloğu bittikten sonra içeride oluşturmuş olduğum bütün testleri bizim için eş zamanlı olarak çalıştırdı ve ardından with bloğu sonrasını gördük. Ve şimdi bu listenin içerisinde eklemiştik burada. For döngüsüyle hepsi için result deyince teker teker bize return olunan verileri getirdi. Yani aslında gather gibi biraz daha zor, yani zahmetli, böyle hani uzun yazılıyor. Ama genelde tercih edilen yöntem bu çünkü herhangi bir testte, yani şurada fonksiyonun içerisinde bir hata çıkarsa, bir şey sıkıntı olursa bütün testleri çalıştırmayı durduruyor. Yani bu hata yönetimini yapıyor. Tamam, son olarak çok önemli olan bir konuya da değinip videoyu bitirelim. Tamam, artık task grubu anladığımıza göre biz direkt şimdilik gather'ı kullanalım. Burada ne yapıyorduk? Await async io'dan gather deyip içerisine fonksiyonları çağırıyorduk. İşte üç, get data beş ve yine get data bir olsun. Şimdi yapacağımız örnek şu. Mesela bizim projemiz çok büyüdü veya işte kompleks bir yapımız var. Burada aynı anda bir şeyleri değiştirmek isteyebiliriz. Örneğin bir tane mesela counter diye bir değişkenimiz olsun. İlk başta sıfır olsun ve bu fonksiyonun içerisinde bu counter değişkenini global counter deyip bu fonksiyon içerisinde bu değişkeni kullanacağımızı söyledik. Ve şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Print diyelim, counter değiştiriliyor diyelim ve burada counter'ı direktmen bir arttıralım. Yani bizim şuradaki değeri bir arttıracak. Ardından print diyelim, counter arttırıldı deyip şöyle print edelim. Şurayı f-string yapıp direktmen counter'ın ne olduğunu ekrana bastıralım. Ve arttırma işleminden sonra şu arada fonksiyon bitmeden önce kodumuz herhangi bir işlem yapıyorsun. Örneğin veri tabanına bir şey kaydetsin. Bu counter değerini alsın, bir yere koysun falan. Yani şurada asyncio'dan sleep diyerek verilen parametre kadar yine fonksiyonu bekletelim, uyutalım. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Asyncio gather ile buraya vermiş olduğum bu üç tane fonksiyonu aynı anda çalıştıracağız. Ama bu üç fonksiyon da kendi içerisinde buradaki counter değişkenine erişmek istiyor. Yani bir arttırmak istiyor. Burada üçü aynı anda erişmemesi lazım. Yani önce birisi erişip bir arttırıp daha sonra ikincisinin erişmesi lazım. Sırayla bunları yapmaları lazım. Yani birisi arttırdıktan sonra, arttırma işlemi bittikten sonra ikincisi arttırabilir şeklinde yönetmemiz lazım. O yüzden asyncio paketinden lock dediğimiz bu objeden bir tane kendimize oluşturuyoruz. Lock şunu yapıyor. Lock aslında bir context manager. Yani biz bir with bloğu içerisinde kullanacağız. Yine aynı şekilde asenkron bir context bloğu olduğu için async with diyerekten bu lock'u kullanıyoruz. Şimdi ben nereyi kilitlemek istiyorsam burayı bu with bloğun içerisine alıyorum. Yani direkt ben mesela şuraya eğer alırsak bu lock şunu yapıyor. Biz burada üç tane şu fonksiyonu çalıştırıyoruz ya aynı anda. Eğer herhangi birisi bu lock'un içerisine girdiyse, yani şu with bloğun içerisindeyse eğer şu anda ikincisi çalışırken hani geldi, bu satıra geldiği zaman önce lock sayesinde kontrol ediyor. Herhangi bir fonksiyon şu anda bu with bloğun içerisinde mi diye önce kontrol ediyor. Eğer herhangi birisi zaten buranın içerisindeyse, yani buraya girdiyse burada bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Şu with bloğun içerisindeki dışarıya çıkana kadar, yani o içeriye giren işini bitirene kadar tam olarak burada bekliyor.
Ve ardından mesela ilk giren kişi counter'ı bir arttırdı. İşte burada sleep diyerek gerektiği kadar yani bekledi, işlemler vesaire yaptı. Ardından işi bitti, buradan çıktığı zaman artık sıradaki kişi, burada bekleyen kişi bu bloğa giriyor. Bu şekilde aslında kendimize sadece birinin içeriye girebileceği şekilde kilit mekanizması uyguladık. Yani aslında terim olarak da işte critical area dediğimiz, kritik alan dediğimiz bir teknik yaptık gibi de düşünebiliriz. Buraya aynı anda girişi engelledik. Sadece birisi girebiliyor. Eğer içeride herhangi birisi varsa, yani counter'ı değiştiriyor çünkü. Onun işlemleri bitene kadar diğerleri burada sırada bekliyor. Hemen çalıştıralım, geldik. Gördüğüm gibi counter değiştiriliyor. Yani buraya bir kişi girdi. Onun işlemi bittikten sonra counter artırıldı, bir oldu. İkincisi girdi artık ve counter iki yaptı. Sonra üçüncüsü girip counter üç yaptı. Yani sırayla counter'ı değiştirdiler. Aynı anda bir değişkene, bir ortak kullanılan değere erişmeye çalışmadılar. Bu sayede lock ile bu şekilde kendimize kritik alan oluşturduk. Ve bu şekilde asyncio paketiyle asenkron programlamayı Python'la öğrenmiş olduk. Pekiştirmek için kendi başınıza mutlaka asenkron bir şekilde bu fonksiyonları vesaire oluşturmayı deneyin. Bu şekilde bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.